Dedim Allah taş yağdıracak da niye buraya yağdırmıyor, hayret. Yurt dışına giden Türk gençlerinin şu paylaşımı hakikaten beni irite ediyor. Türkiye bir mühendisini daha kaybetti, İtalya bir bulaşıkçı daha kazandı. Türkiye'deki mühendisliği İtalya'daki bulaşıkçılığa tercih ediyorsan bir kere sen Türk değilsin birader. Bakma sen sana Mustafa dediklerine. Senin ismin olsa olsa Giovanni olur. Ama bayıldığım noktası şurası. Aynı şahıs 3 ay sonra yeni bir paylaşım yapıyor. Ne olur Türkiye yardım etsin, ben dönmek istiyorum. Niye? Çünkü Avrupa merakı başına yığınla iş açmıştır. Türkiye'nin cennet olduğunu farkına varmıştır. Bu durumun neden oluştuğunu çok merak ederdim ezelden beridir. Lan Türkiye'de niye bu kadar kaçmak için can atıyor bu insanlar diye. Bir iş adamı arkadaşım dedi ki ben bir iş seyahatine çıkacağım Avrupa'ya, bana eşlik eder misin? Hay Allah razı olsun kardeşim dedim. Sebep ol, ben de geleyim. Hem bu merakımı da ortadan kaldırmış olurum. Bindik uçağa gittik. İlk durağımız Almanya oldu. Almanya'ya giriş yaptıktan sonra olan biten şeyleri gözlemlemeye başladım. Orada yaşayan gurbetçilerle oturdum, sohbet ettim. Öyle zannedildiği gibi değilmiş arkadaş. Almanya'dan Fransa'ya geçtik. Fransa'da da aynı şey. Burada Türkiye'de atıp tuttuklarına bakmayın. Avrupa'da yaşam standardı öyle yükseklerde değil. Mesela Almanya'da asgari ücret 1300 euroymuş. Bu 1300 euroyu alan şahıs kıt kanat geçiniyor, emin olabilirsiniz. Neden biliyor musunuz? Almanya'da 1+1 bir evin kirası 800 euro. Bir paket parlament sigarası 7,5 euro. Yani Türkiye'de nasıl bir hayat pahalılığı varsa bu Almanya için de geçerli. Bu kadar yapılan köprüler var ya, yollar, işte geçiş ücretleri falan deniliyor ya, Avrupa'da da var. Otobana giriyorsun Almanya'dan Fransa'ya gitmek için, affedersiniz mok gibi para ödüyorsun. Kumbara gibi dayandıramıyorsun. 35 euro verdiğimiz bir yol vardı ki dedim ki keşke tali yol olsa da oradan gelsek. Ya bu ne 35 euro. O yoldan çıktık, başka bir yola girdik, 24 euro da orada verdik. Yani en kısa mesafeli yola verilen para en kötü ihtimal 5 euro. Şimdi 1300 euro alan bir asgari ücretin kirasını çıktıktan sonra 500 euro kalıyor. Her gün düzenli bir şekilde bir sigara içse bu şahıs 7,5 euro, 225 euro yapıyor. Elinde kalan 275 euro. Bu euro ile hayatını idame etmeye çalışıyor. Avrupa merakını sağlayacak olan şey bu. Türkiye'de 275 euro iyi bir para ettiği zaman zannediliyor ki çok kazanılıyor. Öyle değil. Para birimi olarak Türkiye'de gerçekten 1300 euro iyi bir para görünse de Almanya'daki harcamaya göre değmez dedirtecek kadar az bir para. Herkes mi aynı parayı alıyor? Yok. Mercedes'te çalışan bir arkadaşla tanıştım. Direktör orada, yani konumu itibariyle iyi noktada, almış olduğu maaş çok yüksek, 2700 euro alıyor. Tabii ki bu Mercedes'te direktör olarak çalıştığı için biraz daha iyi bir konumda kalması gerekiyor. İşte evi biraz daha değerli toplu olmak zorunda ki ev kirası onun 1250 euroydu. İşte altındaki arabası var, arabanın gideri var vesaire vesaire. Yani ne kadar gelirin yüksekse o kadar da giderin fazlalaşıyor otomatikman. Hal böyle olunca da Avrupa'daki insanların yaşam standardı yani dünyanın herhangi bir ülkesine göre çok çok yüksek değil. Kendi işini kuran insanların geliri tabii ki daha fazla. Ama Almanya'da yaşayan Türkler arasında en büyük avantajı olanlar evleri olanlar. Ailecek çalışıyorlar. Yani anne çalışıyor, baba çalışıyor. Bir tane de oğlu çalışsa evleri kendilerinin olduğu için o zaman iyi bir para kazanıyorlar Türkiye parasına göre. Dediğim gibi aynı şeyler Fransa için de geçerli. Fransa'da mesela Eyfel Kulesi'ne gidiyorsun. Ya para vermeden çıkamıyorsun kuleye. Ya burada nasıl müzeleri geziyorsan bir para ödüyorsun ya, aynı. Ya bir kahve içtiğin zaman Türkiye'nin parasına göre deli bir para ödüyorsun. Bir pizza yediğin zaman manyak bir ödeme yapıyorsun. Yani Türkiye parasını değerlendirdiğinde. Avrupa'dan Türkiye'ye gelen insanlar nasıl bu kadar geniş takılabiliyor sorusu aklınıza gelebilir. O da şöyle, Avrupa'daki kazancını elde ediyor. Türkiye'ye 10.000 euro biriktirerek geldiği zaman Türkiye'de o 100.000 TL'ye tekabül ediyor. 100.000 TL ile Türkiye'ye geldiği zaman da oldukça geniş takılabiliyor. Yani Türkiye'de gerçekten zengin konumunda ama Avrupa'da bildiğiniz amele. Yani emekçiliğin dik alası orada yaşanıyor. Mesai saatleri var. Gram gram uyuluyor. Buradaki gibi değil. 3 gün işe geleyim, 4. gün kafama göre takılayım. Orada yok öyle bir sistem. Her şey kontrol altında. İşte trafiği düzenli, yolları düzenli, insanları düzenli, her şey düzenli bir şekilde. Yani kaide kural çerçevesinde yaşıyorlar. Her şey kural. En önemlisi orada insanlar Türkiye'deki gibi terör kafasıyla hareket etmiyor. Benim dikkatimi çekmişti. Türkiye'deki havaalanından X-ray cihazından geçerken Kemerlerimizi dahi çıkarmak zorunda kalmıştık. Ayakkabımızın o ipindeki bir toka var ya, demir. Onu bile çıkarttırıyorlar. O kadar önem gösteriyorlar. Dönüş yolunda Almanya'dan gelirken kemerimi elime attım. Polis dedi ki kemerini çıkarma kardeşim. Türkiye'deki terör ve hain sayısı çok olduğu için Türkiye'deki güvenlik görevlisi biraz tedbirli davranmak zorunda kalıyor. Almanya'dan Türkiye'ye girerken diyorsun ki ya burası medeniyet işte ne güzel kemerimi çıkarttırmadı. Türkiye'de olsa böyle mi olur? İşte neredeyse paçalarımızın arası aranıyor. E be kardeşim sende terörist çok, onlarda terörist yok. Aradaki fark bu yani, medeniyetle bir alakası yok. Ha Türkiye'de bunu çok duyarsınız. Avrupa bizi kıskanıyor. Yok kardeşim. Yani ağaçtır, yeşilliktir. Bildiğin parkın içerisine şehir kurmuşlar. Bir de binalarının özelliği şu. Eski yapılarını yeniliyorlar, tamir ediyorlar. Yeni yapı yapmamak için özel gayret sarf ediyorlar. Eski yapılarının tamamı konuttur, işte lokantadır, oturma alanıdır, kütüphanedir. Bu şekilde değerlendirmişler. Yani Avrupa'ya 10 sene sonra da gitsen o caddede bir yabancılık çekmiyorsun. Yollar işte geniş. Zaten trafik konusunda sıkıntı yok. Bizdeki gibi böyle devasa binalar yok. Şehirleri nefes aldırıyor yani. Güzel olan tarafları bu. Böyle bir yaşantısı olan insanlar bizi niye kıskansın? Zaten sokaktaki adam bizden bir haber. Yahu adamlar kendi karılarını kıskanmıyorlar. Yani hepsi kıskansınlar. Daha önceki videomda da söylemiştim. Orada benim dikkatimi çeken şu maske olayı. Aşıyla ilgili zaten bir video çektim. Bana denilmeyen kalmadı. Sanki aşıyı yapan benim. Gelin size aşı yapacağız diye direten benim. Ya arkadaş, aşı konusuyla ilgili ben bu aşıya karşı olanlarla çok farklı düşünceye sahip değilim. Aşının insan sağlığına zarar verdiğine dair benim de şüphelerim var. Ama aşı olmayan insanlara yaşam hakkı tanımayacaklar dedim. Benim söylediğim şey bu. Avrupa'da aşı yaptırmayan bir insanı tuvalete bile çıkarmıyorlar. Yani gitmiş olduğunuz bir otoparkta aşı kartınızı soruyorlar. Maske takın ya da maskenizi çıkarın gibi bir teklifle karşılaşmıyorsunuz. Pardon diyor, aşı kartınızı görebilir miyim? Telefonla kayıtlı. Aşı kartını gösteriyorsun, buyurun diyor. Hepsi bu. Yani aşısız hiçbir yere giremiyorsun. Ne toplu taşıma aracına binebiliyorsun, ne uçağa binebiliyorsun, ne yemek yiyen bir lokantaya girebiliyorsun, ne de kahve içilen bir kafeteryaya girebiliyorsun. Ha senin aşıyla ilgili şüphelerin var. Avrupa'ya gitmeyi düşünmüyorsun. Evinden çıkmayı düşünmüyorsan aşını olma kardeşim. Seni kimse zorlamıyor ki bu konuda. Pandemiyi bizim ülkemizde çok fazla abartan var. Geçenlerde bir iş merkezine gidiyorum. Asansöre bineceğim. Asansörün kapısında nal gibi yazılıyor. 4 kişi binebiliyor. Yani normalde 10 kişiymiş, pandemi nedeniyle 4'e indirmişler. Genç bir kız bindi o asansöre. Ya çıktığımız kata kadar Vır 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 konuşuyor. Ya arkadaşım dedim. Yani 4 kişi binecek bu asansöre. Hayır ben tek bineceğim diyor. Pandemi diyor var. Bulaşır bana. O zaman evinden niye çıkıyorsun kardeşim? Anlatamadık. En son kendimi dar asansörden attım da yakamı kurtardım. Çünkü bir şey de desem gidip şikayet edecek. Ben taciz ettiler. Kadına şiddet. Yani pandemiyi de abartabildiğimiz kadar abartıyoruz. Toparlayacak olursak bu Türkiye'yi beğenmeyip öyle sosyal medyada kabadayılık yapan işte bir mühendis daha kaybetti Türkiye'de cakalarını atan insanlara siz siz olun, aldanmayın. Avrupa size anlatılan gibi değil kardeşim. Avrupa'da güzel olan şeyler vardır ama Avrupa'da üst segmentte hayat sürdürüyorsun gibi söylemler külliyen yalandır. Hele hele sizin kimliğiniz Türkse öyle kolay değil kardeşim. Size orada zaten bir farklı muamele yapılıyor. Ya bunu hissettiriyorlar size. Pasaport kontrolüne takılıyorsunuz. Size gelip soru soruluyor. Vallahi billahi bak abartmıyorum. Almanya'da aşağı yukarı 500 kişiyiz. Polis geldi bana döndü dedi ki sen dedi Türkiye'ye mi dönüyorsun? Evet dedim. Tercüman aracılığıyla tabii ki. Yabancı dilim yok. Ama kendimi de kasmadım. Yani dönüp de you speak English falan girmedim. Kardeş ben Türk'üm dedim. Bana Türkçe soruyorsan sor. Ben seni anlamıyorum dedim. O da dedi ki ben Türkçe bilmiyorum. Almanca anlatıyor tabii. Tercüman geldi, yardımcı oldu bize sağ olsun. Bir kısımda işaret diliyle dedi ki sen Türkiye'ye para götürüyor musun? Dedim param olsa götüreceğim ama para yok. Yani beni ters çevirsen 200 euronu zor çıkar benden <laughs> dedim. Yani o 500 kişinin arasında bula bula beni mi buldun be birader? Yani çok zengin bir tipim de yok ki diyeyim ki hadi beni tuttun. Fransa'da da aynı şey başıma geldi. Fransa'ya da girer girmez bir kişi var ya alanda. Birisi geldi bana diyor ki cigara ver. Ben de çıkardım bir tane sigara vereyim. No no diyor, o sigaradan istemiyor. Neymiş? Ot istiyor benden. Ben de esrarcı tipim <laughs> var dedim. <laughs> Neyse tercüman falan yardımcı oldu da adam ısrar ediyor ya. Sanki ben oraya ot satmaya gitmişim. Zor bela yanımdan uzaklaştırdılar. Yani orada hani medeni Avrupa dediğiniz kısımda artık sokak ortasında insanlar birbirlerinden uyuşturucu talep edebiliyorlar. Diyeceğim o ki arkadaş öyle şeylere kanmayın. Avrupa sizi medenileştirmiyor. Bana göre de bozup gönderiyor. Envai çeşit insan var. Cinsiyet eşitliğine saygı duyuyorlar. İki tane erkek görüyorsun el ele tutuşmuşlar, çok rahat bir şekilde dolaşıyorlar. Bunu da gururla söylüyorlar. Biz karı kocayız diyorlar. Dedim Allah taş yağdıracak da niye buraya yağdırmıyor? Hayret. Yani sizin yadırgadığınız ne varsa onlar çok normal karşılıyor. Onun için siz siz olun, ülkenizin kıymetini bilin kardeşim.
Medeniyet de burada, töre de burada, yöre de burada, ahlak da burada. Her şey bu ülkede var. Benden bugünlük bu kadar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.